Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Kadife şaşkın bir şekilde içeri gitti. <laughs> Kar yağınca kızım hayal kırıklığına uğradı çünkü o yerleri biraz kuru olunca ağnıyor. Biz ağnama diyoruz burada yani, sırtını toprağa sürtüyor. Görmüşsünüzdür eşeklerin ağnadığını. Kızım hayal kırıklığına uğradı. Kar yağmış, her yer ıslanmış. Bakın dün gece yağmur vardı, bayağı bir gök gürültülü falan. Sabah bir uyandım, bir baktım kar yağmış. Her yer daha güzeldi böyle, güneş ışıl ışıldı, ağaçlar karlıydı da ben kahvaltıyı yapana kadar hemen erimiş. Hatta damda bizim ağaçları çekecektim. Botumu giyene kadar onlar bile eridi ya. Fazla bir şey çekiyorum. Burada hava çok güzel. Ağaçlar falan ne güzel eriyor, karlar, güneş vuruyor böyle çok iyi de kamerada fazla belli olmuyor, alamadım. Gösteremedim ama bugün güzel bir havaya uyandık. Hemen ahıra indik. Kahvaltıdan sonra ahır yapıyoruz. Köyde gün başladı. Artık sonrasında ne yapacağız bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, bizim kızlar bile gitmeyelim ya. Bugün hava iyiymiş, güzelmiş diyor. Nasıl güneşlenirler bakın. <laughs> Gözlerini kapatmışlar. Kendileri güneşe vermişler. <clears throat> Yasin yanına gitmedim arkadaşlar. Çünkü ara tatili yaklaştı Yasin'in. Ocağın 24'ünde dönemi bitiyormuş. Sonra sınavları var. Sonra o da gelecek inşallah. Ben de gidip beraber tekrar geleceğimiz için de o kadar kısa bir süre için gitmeye gerek yok dedim. Zaten yani şöyle kışın köyde çıkarmak varken şu manzaralarda, şu ortamda İzmir'de kuru soğuğa gitmeye <laughs> gerek yok. Artık Yasin de buraya gelir. Değil mi kızlar? Değil mi kızım? Tofiş. Değil mi? Ne yapacaksın İzmir'e gidip, abi dedi ya. Bizimle kal burada dedi. Ben de kızımın sözünü dinledim. <laughs> Hadi lan oradan de kızım. Hadi kızlar, yeter mi? Geçelim mi eve artık? Hı? Yeter mi bu kadar güneşin keyfini çıkardınız? Değil mi kızım? Yeter. Hadi gidelim. <laughs> Ne oldu? He? Yetmez mi yoksa? Yeter kızım yeter, hadi. İşler var işler. Ne isteyin kız? Kaşı mı dön?
Hı. Ha, kaşıdım onların işte. Yetmez mi? <laughs> Yeter kızım, yeter ya. Ha, tamam, biraz daha. Tamam yeter kızım, hadi gidelim eve. Hadi kızlar gidelim, yeter. Ho. Ho. Ho, geç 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 geç. Ho. Keyfiniz iyiydi ama yapacak bir şey yok. Ho. Ho, hadi kızlar. Ho. Ho. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, işleri bitirdik. Şöyle yola çıktık. Babam keçilerle çıktı. Ben de Allah size güzel manzaralar bulma ve çekme umuduyla çıktım. Bakalım şöyle aygıra doğru bir gidelim. Bu sene hiç aygıra gitmedik kışın, değil mi? Geçen sene gari erken gittiydim vallahi ama o video az izlendi. Kalbim kırıldı. O kadar uğraştım. Soğukta gittim. Vallahi fenaydı. Ellerim falan donduydu o gün. Ağaçlar belli mi bilmiyorum ama şu an güzel gözüküyor. Ne yaparlar? Yayla ceylan vermeye çalışıyorlar. Bizim burada da yeni elektrik hattı döşüyorlar. Diğer yaylalarda elektrik verileceği için herhalde güçlendiriyorlar mı artık, ne yaparlar? Yani direkt bakın adama. <laughs> Ağacın dallarını mı kesiyorlar? Haydi bakalım.
Arkadaşlar babamla yollarımız ayrıldı. Ben başka yere gittim, onlar başka yere gitti. Ben şöyle biraz daha karların olduğu yerler varsa oraları göstermek için farklı bir yöne gittim. Hem de şöyle bir gezelim dedim ya. Şu manzaranın bir tadını çıkaralım. Bugün bir doğada gezelim. Sizler de görün. Onlar karşıda. Karşıdaki karlar erimiş ya da oraya az mı yağmış ya da oraya sabah güneş direkt vurunca eritmiş mi bilmiyorum ama orada pek bir kar kalmamış. Gerçi bu tarafta da ağaçlar güzel gözüküyor ama kamerada belli mi bilmiyorum. Bizim burada bir aygır var biliyor musunuz? Bozkır'ın incisi, buraların incisi, bizim köyün aygırı. <laughs> Aygırımızı da sahipleniriz yani. Oraya doğru gideceğim. Bakalım nasıl orası. Evet, çay çoğalmış mı çay? Babamgil çok diyor. Çoğalmış bayağı diyor. Konuşanlar da çoğalmış diyor ama bana bu sene bir çok o kadar da çok gelmedi acaba. Daha tam erimediği için mi? Eskiden bayağı çok olurdu çünkü. Sanki. Ya da bana az geliyor bilmiyorum. Kışın köyün tadı bir başka arkadaşlar ya vallahi. Evet, biraz soğuğu var. Biraz zorluğu var ama biliyor musun? Köyde asıl, asıl zorluklar yazın. Bahçe işleri, saman işleri, bir de onun üstüne sıcak. <laughs> Ben kışı daha çok seviyorum. Bazı abonelerimiz herkes manzaraları görüyor ama bir de o hayatın zorluğunu düşünün demişler. Kışın o zorluklar, o manzaralar, o güzellikler bayağı hafifletiyor ama yazın kurak geçti mi zorluğun üstüne bir de bunaltıyor. O yüzden ben kışı seviyorum köyde.
Güneş vurduğu için belki pek belli olmuyor olabilir. Evet, aygıra yaklaştık arkadaşlar. Görüyorsunuz bir yerde şapır şapır karlar eriyorken güneşin vurduğu yerlerde, buralara güneş vurmadığı için daha karlar öylece duruyor. Yolda mevsim değiştiriyorum resmen. <laughs> 10 adım bahar, 10 adım kış, 10 adım sonra yaz gibi. Vallahi maşallah. Böyle güzel bir yerde yaşıyoruz, şükürler olsun. Bu yolculukta mevsim değiştirdim resmen. Bakın buralarda güneş vurmadığı için, biraz şeye kaldığı için buralarda ağaçlar bembeyaz. Havada soğuk.
Oh. Patil, küçük patileri var. Işığa doğru gidiyoruz. <laughs> Oradaki ışığa doğru gidiyoruz. Şuraya bak maşallah ya. Oh, iyi ki gelmişim. <laughs> Babamla gitseydik yine aynı yerlere gidecektik. Ben dedim bakın şuralara. Şuraların güzelliğine şey gösteremiyorum. Öbür ağaçlar, arkadaki ağaçların bakın görüyorsunuz değil mi? İçine girmiş. Ama orada bir başka güzel. Maşallah ya. Hayran kaldım şuranın güzelliğine de. Şöyle şuraya girsen. Geçen adamgille gelmiştik ama o zaman karlar erimişti. Ağaçlarda karlar yoktu zaten. Ve insanlar da vardı. Oh, şimdi doğa ve ben varım. İnşallah ileride kimse yoktur.
Bir şeyler bakın dağdan inmiş herhalde. Buradan pıt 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 gitmişler. Şuradan geçmişler. Oradan suyunu içmişler. Ya karşıya gitmişler ya da geri çıkmışlar. Güneşin vurduğu yerler hemen erimiş. Buralara güneş tam inmediği için ağaçlar mükemmel. İşte sabah da tam bahsettiğim gibi bu şekildeydi. Bakın iyi ki buraya gelmişim. Burada güneş vurmamış şu dağdan dolayı. Buranın güzellikleri olduğu gibi duruyor. Size söylediğim manzara aynen şu şekildeydi ve gösterebildim. Sabah kaçırdım diyordum ama şükür buraya geldik, gösterebildik. Harbi yürüdükçe mevsim değiştiriyorum dediğim doğru. Şarjım azaldı ya, tüh. Şu güzellik bir an önce çekip her yerini göstermem lazım. Bakın şurada resmen kış ve sonbahar aynı karede ya. Bugün ben mi abarttım bilmiyorum ama bugün burası benim çok acayip hoşuma gitti. Ve iyi ki de gelmişim diyorum. Hemen devam edeyim yoluma. Bakın şarjım azaldı. Kamera telefonun şarjını acayip tüketiyor. Bir de çözünürlüğü yükselttikçe şarj o kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Bileydim şarj aletimi USB kablama alırdım.
Tuttu. Telefonu taktığımız aletten şarj ederdim ama almadım. O yüzden biraz acele etmem lazım. Tüh. Geçen sene buraya Yasin'le gelip kışın bir şurada bir kavurma pilav pişirmiştik. O videoda çok izlenir diyormuştum ama o da az izlenmişti. Bu bahsettiğim videolar arkadaşlar, bu videonun sonuna koyacağım. İzlemek isteyen, bizi daha yeni keşfetmiş, yeni abone olmuş abonelerimiz videonun sonunda bu videonun ekranından bulup izleyebilir. Yasin demişken Yasin'e işte geçen de sordum. Dönemin bitmesine az kaldı. Herhalde dedim senin dönem ne zaman bitiyor dedim. Bu kadar. Söyledi şu, şu, şu tarihlerde sınav var. Şu tarihlerde bitiyor dedi. Ben de o zaman benim için geleceksen gelme dedi. Benim keyfim iyi dedi burada. Komşularımla, ablamla. Canım sıkıldı mı dedi gidiyorum Gürsel abiyle sohbet ediyorum dedi. O bütün sıkıntılarım geçiyor dedi. <laughs> Şaka bir yana işte gelmene gerek yok abi benim için dedi. Ben de o zaman tamam sen gelin buraya dedim. Yani iyi ki de öyle demiş. <laughs> Ve suyun gözüne şarjım bitmeden ulaştım. Şükür. Oh be şükür. Evet arkadaşlar, maalesef telefonum kapandı. Ben de eve geldim. Neyse, bayağı çektim yine ama benim bile çekerken tadı damağımda kalmıştı. Umarım sizin de izlerken damağınızda güzel bir tat bırakmıştır videomuz. Artık böyle daha güzel videolar görmek için doğadan, köyden daha böyle sıcak videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayın. Bildirimleri de açın ki ilk siz haberiniz olsun videolarımızdan. Evet arkadaşlar, bir de hala abone olmayıp da bizi izleyen kullanıcıların oranı bayağı yüksek. Artık siz de izliyorsanız artık demek ki videolarımızı beğeniyorsunuz. Kanalımıza abone olup bize destek olun. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.